Merhabalar, ben Oğuz. Bugün İthaki Bilim Kurgu Klasikleri dizisinden Uzayda Piknik isimli bu kitabın incelemesini yapmaya çalışacağım. Kitabımız Sovyet Rusya'nın bilim kurgu alanında ünlü yazarları olan Arkady ve Boris kardeşler tarafından yazılmış. Arkady ve Boris kardeşlerin kitapları hakkında okurlar ikiye ayrılmış durumdalar. Bazı okurlar çok beğenirken bazı okurlar hiç beğenmiyor. Onun da sebebi bence şundan kaynaklı. İki elden yazıldığı için bu kitaplar bölümler arasında farklılıklar var. Bu da kitabın ilerleyişini etkiliyor. Kardeşlerden bir tanesi edebiyat üzerine yetkin biri, diğeri ise fizik okumak istemiş araştırdığıma göre. İkisi birleşip bir bilim kurgu oluşturmuşlar. Ancak dediğim gibi bu ikisinin kalemi bir araya geldiğinde ilerleyiş birazcık sekteye uğrayabiliyor. Bundan dolayı da bazı okurlar bu kitapları beğenememişler. Kitabımızda uzaylılar dünyaya yaptıkları bir ziyaret sırasında atıklarını belli noktalara bırakıp gidiyorlar. Bu noktalara bölge ismi verilmiş. Bu bölgelere insanların girişi çıkışı yasaklanmış. Sebebi de bölgelerin çok tehlikeli olması. Tamamen bubi tuzaklarından oluşuyorlar diyebiliriz. Bu bölgede yer alan bu atıklar tam olarak ne olduğu anlaşılmadığı için bunların teknolojileri çözülemediği için insanlar için tehlikeli olanları da var. Bundan dolayı giriş çıkış yasaklanmış. Ancak bu atıkları tabii ki de incelemek için kurulan bir kuruluş var. Enstitü ismi verilen bu kuruluş oraya gidip atıkları yani kitaptaki deyimiyle zamazingoların toplanmasını ve incelenmesini sağlıyor. Bu yasal olan kısım. Bir de illegal olan kısım var. İllegal olan kısmımız bizim aslında kitabımızda daha çok yer kaplıyor. Çünkü illegal olarak bu bölgeye giren, zamazingoları buradan kaçırıp kara borsada satan Stalker ismi verilen bir grup var. Bizim kitabımızın ana kahramanı da bu Stalker'ların en ünlülerinden biri olan Kızıl lakaplı Redrick Schuhart isimli biri. Kitabımız Redrick Schuhart'ın gözünden ilerliyor. Bölümler arasında 15-20 yıllık zaman atlamaları var. Zaman atlamalarının olmasını da ben şöyle yorumladım. Bu bölge oluştuktan sonra onun etrafında yaşayan insanlar bir bakıma aslında ekonomik olarak bu bölge sayesinde kalkınmaya başlıyorlar. Ve tabii ki de bu bölgedeki atıklar, yine bu bölgeyle ilişkiler toplumu değiştiriyor. Bunu bizim gözlemlememiz için bu şekilde bir zaman atlaması oluşturulmuş diye yorumladım. Kitapta uzaylıların ziyareti ve atıklar konusunda çok da açıklayıcı bilgiler yok. Hatta bazı konular olduğu gibi havada kalmış. Mesela Redrick'in bir kızı var. Bu kitapta şempanze ismiyle anılan bir çocuk.
Biz satır aralarından bu kızın vücudunun kıllarla kaplı olduğunu çıkarıyoruz. Yine direkt olarak belirtilmemiş. Ve zaman geçtikçe konuşma yetisini kaybettiğini, yani zeka olarak biraz gerilediğini yine satır aralarından çıkarıyoruz. Yani bu konu mesela dikkat çekici bir konu. Çünkü bölgenin etkisiyle oluşan bir şey. Oraya sürekli gidip gelen Redrick'in vücudunda meydana gelen bir şey sonucunda böyle bir çocuk ortaya çıkmış. Yani bu konu üzerine mesela birazcık daha açıklama yapılabilirdi. Biraz daha ilerlenebilir. Çünkü şempanze gibi başka çocukların olduğunda yine bir cümlede okuyoruz biz. Ama dediğim gibi bu konu üzerine herhangi bir açıklama yapılmamış. Bu mesela önemli bir nokta çünkü bu atıkların aslında insanlığın geleceğini etkilediğini bize gösterebilir. Kitabı beğenmemi sağlayan kısımsa şu oldu. Bar sahnesi var bir tane kitapta. Burada uzaylıların ziyareti konusundaki teoriler aslında ortaya dökülüyor. Teorilerden bir tanesi tabii ki de uzaylıların insanlıkla bir iletişim kurma amacıyla böyle bir şey gerçekleştirdi. Ama buradaki karakterlerimizden bir tanesi de şu fikri ortaya atıyor ki zaten kitabın ismi de buradan geliyor. Nasıl ki insanlar bir pikniğe gittiğinde çöplerini oraya bırakır ve bu çöpleri merakla karşılayan hayvanlar, böcekler o çöpe üşüşür. İnsanların da bu konumda olabileceği burada belirtiliyor. Yani zeka olarak uzaylılardan çok düşük bir konumda olabileceğimiz, çünkü bu atıkları yani zamazingoları tam olarak anlayamıyoruz, teknolojilerini çözemiyoruz, bunları parçalara ayıramıyoruz. Bir kısmını kullanabiliyoruz ama çok küçük bir kısmı bu. Çok büyük bir kısmının ne işe yaradığı belli değil ve nasıl anlamlandırmamız gerektiğini de bilmiyoruz. Bundan dolayı böyle bir fikir ortaya atılmış. Karakterlerimizden biri bunu kesinlikle kabul etmiyor. Çünkü insan bildiğiniz gibi kibirli bir canlıdır. Biz nasıl ki dünyadaki en zeki yaşam formu olarak kendimizi kabul ediyoruz ve bizden altta olduğunu düşündüğümüz diğer yaşam formlarına istediğimizi yapabiliyoruz. Doğayı istediğimiz gibi tahrip edebiliyoruz. Bütün kaynakları sadece bizimmiş gibi kullanabiliyoruz. Bu düşüncede olan insanlar tabii ki de bu teoriyi kabul etmeyecektir. Çünkü bu teoriye göre biz ezdiğimiz canlıların konumuna inmiş oluyoruz. İşte bu tartışma benim kitabı çok beğenmemi sağladı. Çünkü sürekli olarak aslında bu konu hakkında düşünüyorum. Bilim kurgu çok fazla okuduğum bir tür olduğu için bu kadar büyük bir evrende, genişlemekte olan bir evrende, bir küçücük bir gezegende bir canlıyız sadece. Bu evrende tek zeki yaşam formu biz miyiz? Bizden daha zeki bir yaşam formu olabilir mi? Ve bu durum eğer gerçekse bize nasıl bir etkisi olur? Bu gibi şeyleri sürekli olarak düşündüğüm için bu kitabın bu kısmı benim çok hoşuma gitti.
Bu konuyu benim yine çok severek okuduğum Wells'in Dünyalar Savaşı kitabında da görmüştük. Orada da yine diğer gezegenlerden gelen canlıların zeka olarak bizden düşük olacağı düşünülüyordu. Ancak kitapta öyle bir ilerleyiş olmamıştı. Burada da aslında buna benzer bir fikir ortaya atılmış. Çekilmiş Stalker isimli bir film de var. 1979 yapımı Tarkovski filmi. Bu filmi ben henüz izlemedim. O yüzden hakkında bir yorum yapamayacağım. Ama kitabı okuyanlar varsa bu filmin de çok iyi olduğunu duydum. IMDb puanı da yüksek, 8'in üzerinde olan bir film. Ben de yakın zamanda izlemeyi planlıyorum. Dediğim gibi bu filme de bakabilirsiniz. Kitap incelemem bu şekildeydi. Bilim Kurgu Kütüphanesi'nin 4. kitabını da bu şekilde bitirmiş oldum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.